Merhaba arkadaşlar, Ne Nedir'in bu bölümünde rodaj nedir, nasıl yapılır, ihtiyaç var mıdır bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle işin temeline biraz inecek olursak, hiçbir üretilen parça, fabrikadan çıkan hiçbir parça tam olarak yüzde yüz hassasiyetle üretilmez. Bunlar hep bir tolerans içinde üretilir. Bu sadece motor için değil, yani üret, bir fabrikadan, bir üretimden çıkan her parça için geçerlidir. E tabii bu bizim e, arabamızın ya da motosikletimizin motoru için de geçerli. Bu da şu demek, bizim motorumuzda üretilen bazı parçalar olması gerekenden bir miktar daha büyük olabildiği için bu parçalar daha sıkışık bir şekilde çalışacaktır ve üstlerindeki stresler, kuvvetler daha fazla olacaktır. İşin biraz daha detayına inecek olursak, motorumuzdaki pistonların etrafında segman adı verilen bir parça vardır. Her pistonda üç tane segman bulunur. Bu segmanlar aslında bir conta görevi görür. Yağ ve yanma odasının birbirinden ayrılmasını sağlar ve bu segmanların bitim yerinde ufak bir boşluk olur. Silindir içinde yanma gerçekleştiği zaman artan basınçla o segmanın küçük boşluğuna dolar, segmanı dışarı doğru ittirir ve silindir duvarlarına ekstradan basınç sağlar. Bu sayede herhangi bir kaçak sızma olmaz ve yağ yanma odasına karışmaz. Aynı şekilde yanma odasındaki alev de motorun alt tarafına geçmez. Ve bu parçalar da fabrikadan ilk çıktığında biraz daha sıkışık olur. Bu da şu demek, yeni bir araba aldığınız zaman segmanlar silindir duvarlarını daha hızlı aşındıracaktır. Çünkü daha sıkışık bir motordur. Bazı böyle konuyu anlatmadan önce forumlarda geziyorum ben. Hani ne yanlışlar yapılmış, neler söylenmiş diye. İşte yeni motorlarda rodaja ihtiyaç yok çünkü toleranslar çok azaldı. Honda'da rodaj olmaz, bizim usta söyledi gibi yazan şeyler var. Bunların hiçbirini aldırmayın. E, motosiklet veya araba fark etmez. Yeni alındığı zaman bu rodaj sürecini yaşamak zorundasınız. Ve rodaj süresi içinde de bu parçaların aşınmasını düzgün yapmanız gerekiyor. Eğer yanlış yaparsanız silindir duvarlarında bu sıkışıklıktan ötürü çizikler yaratabilirsiniz. Bu da ilerleyen zamanlarda basınç kaybı oluşmasına, motorunuzun ömrünün kısalmasına ve de performansının daha kötü olması anlamına gelebilir. Dizel, benzinli fark etmez. Yeni arabalar için hala geçerli. Sadece Ferrari ya da Lamborghini düzeyine ya da daha üst düzeye çıktığınız zaman ancak fabrikadan rodajlı gelir motorlar. Mesela Honda için konuşmak gerekirse sadece N S X fabrikada rodaj yapılıyor. Ondan sonra son kullanıcıya veriliyor ki hani müşteri direkt aldığı zaman piste çıkabilsin. Ama onun haricinde bütün standart arabalar için rodajımızı yapacağız. Rodajı nasıl yapacağımıza gelirsek, çoğu üretici rodajı ilk bin beş yüz kilometre içinde olarak tanımlıyor. Bu bin beş yüz kilometreyi de kendi içinde ikiye ayırabiliriz. İlk bin ve sonraki beş yüz olarak.
İlk bin kilometre içinde e, motoru asla sıkıştırmayacağız arkadaşlar. Asla yüksek devir çevirmeyeceğiz. E, düşük devirde de olsa gaza bir anda çok yüklenmemek gerekiyor. Silindir içinde oluşacak yanmayı çok kuvvetli bir hale getirir ve yine basıncın artmasına neden olur. Tamamen sakin gaz hareketleri olması gereken devirde kullanacağız arabayı. Yüksek devir çevirmeyeceğiz. Yüksek devir nedir diye soran arkadaşlar oluyor. Çoğu firma bunu devir bandının iki bölü üçü olarak tanımlıyor. Yani benzinli altı bin devir çeviren bir motor için dört bin devir ya da dizeller için ortalama işte üç bin devir civarı diyelim. Bunu geçmemek gerekiyor. Bu şekilde düzgün aşınacaktır motor ve olması gerektiği gibi bir hale gelecektir. Motoru olması gerektiği devirden daha düşük devirde de çalıştırmayın kesinlikle. Bu da aynı şekilde zarar verecektir. Eğer araba çekmiyorsa gaza basmak yerine vites küçültüp gene uygun devirde tutmak gerekiyor. Ve bu ilk bin kilometre içinde sabit hızda gidilmesi önerilmez. Ee, sürekli devrin hareket etmesi daha iyi bir şeydir. O yüzden uzun yola çıkılması pek tavsiye edilmez. Yani ben arabayı işte İstanbul'dan aldım, bir Ankara İstanbul yaparım. Sabit yüz onla giderim, döndüğümde rodajım bitmiş olur gibi bir mantık yok. Şehir içinde kullanmak e, bu açıdan daha iyidir. Bundan sonraki beş yüz kilometrede ise e, biraz daha devri yükselteceğiz. Ama bunu yine e, gaza aşırı abanarak değil, e, bir önceki bin kilometre kullandığınızdan bir tık daha fazla, bir üç yüz beş yüz devir daha fazla da kullanabilirsiniz. Bu dediğim ilk bin beş yüz kilometreyi atlattıktan sonra işte devir, devirleri biraz daha yukarılara çekebilirsiniz. Biraz daha performanslı kullanabilirsiniz. Bu şekilde de motorunuz istendiği gibi düzgün aşınmayı sağladıktan sonra uzun yıllar boyunca sıkıntı çıkarmayacaktır. Ve rodaj sırasında ve ilerleyen dönemlerde arabanız elli bin kilometreye de gelse, yüz bine de gelse motor ısınmadan, yağ sıcaklığı düzgün bir sıcaklığa ulaşmadan hiçbir zaman e, gazlamayın arkadaşlar. Bu da aşırı derecede zarar verecektir ki rodaj döneminde daha da fazla zarar verecektir. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, aşağı yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız, bu konuyla ilgili sorularınız varsa aşağı sorabilirsiniz. Ve yine anlatmamı istediğiniz başka konuları da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Soruları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.